Bugün hava da çok güzel ya. Dışarı çıkıp biraz gezsem, araştırma yapsam çok iyi olacak ha. Nereye nereye nereye, nereye gitsem acaba? Çatlak profesör bugün yine bir şeyler araştırıp bir şeyler bulmalı. Nereye gitsem nereye gitsem, şöyle açık bir havaya gitsem böyle deniz, sahil, ooo mis gibi. Orada biraz düşüneyim sakin kafayla yeni şeyler bulayım bakayım. Çatlak profesör yine iş başında. Çatlak profesör yine iş başında. Uzun zamandan beri yaramazlık yapmıyorum ve en son örümcek bebeği maymuna çevirmiştim. <laughs> Örümcek bebeği maymuna çevirdiğimden beri hiçbir yaramazlık yapmıyorum. Hava da amma güzel ya. Biraz şöyle biraz hız yapayım. Oo, arabanın da kapısı mı bozuk, ne yapak ya, Allah Allah. Recep İvedik mi bozdu acaba bunları? Recep İvedik'i de görmüyorum uzun zamandan beri. Onu görünce ona bir şaka yapayım ya. Ona bir şaka yapayım ya. Çılgın profesörün şakası nasıl olur, o var ya, çok iyi bilir. Eskiden onu neler yapıyordum, neler var ya. Uzun zamandır görüşmüyoruz. Ben bir ara onu bir ziyaret edeyim de ona adam akıllı bir şaka yapayım. Şu bizim sahilde var ya, ama kalabalık ya. Oh mis gibi hava, mis gibi hava, oh. Ah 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 ah. Allah, acaba bir kilo kuru fasulye mi ağır, bir kilo cacık mı ağır? Acaba hangisi ağır? Hmm, bayağı bir ehemmiyetli bir konu ya. Allah Allah. Vallahi beni kabız edecek bu. Bir kilo ee, fasulye mi, bir kilo cacık mı? Hangisi ağır acaba ya? Aşağı koyuyorum olmuyor, yukarı koyuyorum durmuyor ya.
Yağmur, Yağmur yavaş git, yavaş git. Yavaş git, bizi fark edecek, bizi fark edecek. Çılgın profesör bizi fark edecek ya. Yavaş git ya. Hah şöyle, şöyle. Ay Allah'ım ya. Neye duyacağımıza bir türlü karar veremedik ya. Bizi gör, ha, şu şemsiye, şu şemsiyelerin arkasında durayım, bizi görmesin.
Çılgın profesöre bakayım. He, evet, çılgın profesör gelmiş buraya. Şimdi ben sana yapacağımı biliyorum. Şimdi ben sana yapacağımı biliyorum. Şuna iyice bakayım ben. Ne yapıyor orada ya? Ne yapıyor orada ya? Ha, şimdi ondan önce evine gitmeliyiz. Onun ona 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 şaka yapmayı göstereceğim ben şimdi. Sen git bakalım, git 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 git. İnşallah eve gitmiyorsundur. Çılgın profesör. Sen geçen ben maymuna çevirmiştin. Bak ben seni bugün neye çevireceğim bak bak. Sen böyle git bakalım, git git git. Takipteyim seni, seni takipteyim seni. Git bakalım. İnşallah eve gitmiyorsundur. İnşallah eve gitmiyorsundur. Yağmur, çatlak profesör eve gitmiyor. Şimdi eve gidelim. Ona yapacağımız sürprizi hazırlayalım. Çatlak profesör maymuna dönsün bakayım. Maymuna dönmezse fareye dönsün ya. Neye dönerse dönsün. Neresiydi bunun evi ya? Şurası mıydı acaba? Evet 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 geldik. Yağmur geldik, Yağmur geldik. Şimdi sen burada biz beni bekle. Sen beni bekle. Ben şu çılgın profesörün hakkından bir geleyim bakayım. Çılgın profesörün hakkından bir geleyim. Kapıyı da kilitlememiş ha. Adam çılgın ya, kapıyı da kilitlememiş. Oy. Tamam. Şu içeceğine, içeceğine ilacı koydum. Şimdi biraz sonra gelsin. Ben de şurada saklayayım. Ama ama duymasın beni, duymasın.
Amma da, amma da sıkıcı bir günmüş ya. Allah Allah. Susadım ya, bayağı susadım. Ben içecek bir şey yok mu hiç ya? Oh.
Ama ama beni duymasın. <laughs> beni, beni duymasın. Bak şimdi bak. Çılgın profesör şimdi bak nasıl fareye dönecek, fareye dönecek.
Şunu içeyim bari biraz, şunu içeyim biraz. Oh. Oh, bana, oh, bana ne oldu, bana ne oldu? Fareye döndüm ya, fareye döndüm. Fareye döndüm. Beni kim bu hale getirdi?
Ya, ya çılgın profesör. Beni hatırladın mı? Kaçma, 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 kaçma. Kaçma. Gel buraya, gel, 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 gel. Beni hatırladın mı beni? Ben örümcek bebek. Hani beni kaçırıp bana ilaç verip beni maymuna çevirmiştin ya. Ben de seni şimdi fareye çevirdim. Fareye çevirdim.
Örümcek bebek, sana yalvarıyorum. Beni, lütfen beni tekrar eski halime getir. Panzehir var mı sende panzehir?
Vay, ama sana vermem. Sen birkaç gün böyle fare gibi ortalıkta dolaşacaksın. Belki de o arada seni Garfield bulur. Ye. <laughs> <laughs> İnşallah Gayfit bunu da senin yer. Ben gidiyorum. Kal sağlıcakla. Çılgın fare, çılgın fare. Oh oh, çılgın fareye çevirdim. Yahu, çılgın profesör ne yaptım biliyor musun? Fareye çevirdim, fareye çevirdim. Hadi kaçalım, hadi kaçalım. Oh be, öcümü aldım ya. Çılgın profesörden çılgınca öcümü aldım. Onu fareye çevirdim. Artık çılgın profesör değil, çılgın fare, çılgın fare.
<laughs> Şu, şu telefonla Joker'i arayalım da gelsin beni kurtarsın ya. Tekrar eski hale versin. Alo, alo Joker. Çabuk buraya gel, çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel. Bak ben de örümcek bebek gibi konuşmaya başladım. Çabuk buraya gel Joker. Çabuk buraya gel. Örümcek beni fareye çevirdi. Çabuk buraya gel. Bak.
Çılgın profesör, neredesin? Çık ortaya.
Buradayım burada. Joker buradayım. Gel bakayım buraya gel. Getirdin mi panzehiri? Getirdin mi panzehiri?
Getirdim. Oo! Bak şimdi sen nasıl eski haline çevireceğim. <laughs> Oo! Yanlışlıkla vurdum, kusura bakma çılgın profesör. Yanlışlıkla vurdum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Joker. Var ya sen olmasan var ya bir sıçan gibi ortalıkta dolaşacaktım. Teşekkür ederim dostum. Allah razı olsun senden. Allah razı olsun.